Şimdi de sırada Formula bir tutkunlarını sevindirecek bir haberimiz var. Lego parçalarından oluşturulan gerçek boyutlardaki Formula bir aracı başkentlilerle buluştu. Ortaya işte böyle renkli görüntüler çıktı.
Kendisi de görmeyi çok istiyordu zaten. Ee, büyük bir tesadüf oldu, güzel bir tesadüf oldu.
Araçlara düşkün olduğum için sırf bunu görmek için geldim.
Kaç bin parça Lego'dan yapılmıştı?
Yani onu inan gelmeden önce araştırdım, bulamadım. Büyük ihtimal vardır iki yüz bin falan.
Yaklaşık yirmi altı kişilik ekip yirmi iki bin saatte bu gördüğünüz gerçek boyutlardaki Formula bir aracını inşa etti. Yapımındaysa dört yüz bin Lego parçası kullanıldı.
Ha, ne kadar yapılmış. Oy ne güzel, yapan ellerine sağlık.
Beğendik mi?
Çok.
bin beş yüz kilogram ağırlığındaki aracın hızı saatte yirmi kilometreye kadar çıkabiliyor.
İlk kez Miami'deki Formula bir yarışlarında görücüye çıkan bu aracın yeni rotası başkent oldu. Hem Lego severler için hem de Formula bir tutkunları için on altı Kasım'a kadar ziyarete açık olacak.
Yani sürpriz oldu. Biz de şimdi gördük. Bir bakalım dedik nedir? İnanılmaz, inanılmaz. Süper, çok güzel olmuş.
dört yüz bin parçadan yapılmış. Sizce kaç saatte tamamlanmıştır?
Bir günde tamamlanmıştır.
yirmi iki bin saat.
yirmi iki bin saat. Ben biraz az söyledim sanırım. <laughs> Yani bunu yapmak büyük bir başarı olsa gerek.